Evet kıymetli arkadaşlar, sevgili dostlar, Dizgi Akademi, Dizgi Yayın Evi nezdinde hazırlanan adli ve idari yargı hakimliği sınavı denemeleri ile ilgili milletler arası, devletler arası veya uluslararası hukuk, yine milletler arası özel hukuk nezdinde tarafıma ayrılmış bu soruları çözmek üzere startı vermiş bulunuyoruz. Evet, birinci denememizin ilk sorusu hukuk olarak addedilen kavramın beşeri yani insani olmaktan ziyade dayanağı, temeli, bunun da ötesinde bulunan ideal, optimum, makul bir düzene işaret ettiğini simgeleyen ifadeden hukuk teorisi veya kuramı aşağıdakilerden hangisi? Bakın, var olan değil, olması gereken, yani normatif olan, ideal, optimum, makul, yani normatif olan, olması gereken, hayali, felsefi. Yani bu çok ütopik bir ifade olduğu için doğal hukuka tekabül etmektedir. Yani doğru yanıtımız Bursa olacak. Modern, çağdaş, e, muasır hukuk dalıdır A şıkkı. Yine C şıkkında alınan pozitif hukuk ise mevzu hukuktur, yürürlükte olan hukuktur. Sentetik hukuk alakasız, yani e, yapay hukuk. E, klasik hukukun da yani gerek ilk çağ dönemi gerek e, sofizmin e, ağırlık kazandığı döneme ilişkin e, hukuk dalı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Doğru yanıtımız bu vesileyle birinci soru itibarıyla Bursa. Evet, ikinci soruya geçiyoruz. Güzel bir soru, yeni nesil bir soru. Yukarıdakilerin hangileri Birleşmiş Milletler şartında anılan güç kullanma veya kuvvet kullanma yasağı kapsamına girer? Ösym normalde düzenlediği sorularda olumsuz olan ifadelerin altını çizer yüklem bakımından. Tabi yasak kelimesi burada sonda yer almadığı için bir silme, altını çizme gereksinimi duymadık. Arkadaşlar bakın, Birleşmiş Milletler şartı diyor. Biliyorsunuz bin dokuz yüz on dokuz yılında Milletler Cemiyeti kuruldu. Tabii yoğun ve ağırlıklı olarak bir sivil toplum örgütü olduğu için, çünkü cemiyet bilindiği gibi dernek demek. Ee, tabii gerek Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dokuzda nihayet bulan, yine bin dokuz yüz otuz dokuz kırk beş yılları arası varlık gösteren ve yeryüzünde gelmiş geçmiş seksen milyona yakın insanın yaşamını kaybettiği ifade edilen, iddia edilen İkinci Dünya Savaşı nedeniyle Birleşmiş Milletler yerine San Francisco Konferansı'nda hazırlık çalışmaları yürütülen yine pardon Yalta Konferansı'nda hazırlık çalışmaları yürütülen San Francisco Konferansı'nın sonunda Birleşmiş Milletler Örgütü yani teşkilatı kuruluyor. Sivil toplum örgütü olan Cemiyeti Akvam yani Milletler Cemiyeti Birleşmiş Milletler'e dönüşüyor bin dokuz yüz kırk beş yılında. İşte bunun gücü, dayanağı Birleşmiş Milletler şartı. Şart işte pakt, e, muahede, antlaşma, mukavele, konvansiyon gibi isimlerle de anılmaktadır. Bu bakımdan güç kullanma yasağı, yani bir devletin diğer devlet aleyhine fiziki teşebbüs, fiziki müdahale ya da bir devletin diğer devleti daha çok kışkırtması ya da ona askeri ve teknik yardımlar yapacağına dair vaatte bulunması, hatta fiilen bu yardımları gerçekleştirmesi yine bu güç kullanma yasağı kapsamına giriyor. Yani savaş çıkarma nezdinde neredeyse sıfır tolerans hükümlerini öngören bir şart. Evet, buna göre yorumlarımızı yapmaya çalışacağız. Bir numaralı öncülde diyor ki A devletinin C devletine bakın silahlı saldırı. Burada doğrudan doğruya bir kuvvet kullanma unsuru var. Eğer soru kalıbında hangileri doğrudan doğruya derse zaten silahlı saldırı doğrudan doğruya olacak ama askeri malzeme sunumu, gönderimi, yardımı, işte, e, silah temini için faizli ya da faizsiz borç tedariki, kredi sağlanması gibi unsurlar yine dolaylı unsurlar kapsamında yer alacak. Ama öyle bir şey olmadığı için dolaylı olanları da dahil edeceğiz buraya. B devletinden F devletine yönelik kuvvet kullanma, yani güç kullanma tehdidi. Bu da arkadaşlar kuvvet kullanma yasağı kapsamında anılır. üç numaralı öncüle göre E devletinden K devletine güç kullananlara askeri malzeme tedariki, desteği, işte lojistik ve sevkiyat hizmeti, yani üçü de doğru olduğundan bizim doğru yanıtımız ne olacak bu soruya göre? Edirne olacak. Evet, üçüncü soruya geliyoruz. Arkadaşlar böyle Latince bir takım kavramlar yer alır. İşte bunların okunuşu, yazılışı çok çok önemli değil. Gözle nizami bir şekilde zaten birçoğunuz hukuk mezunusunuz. Birçok kişiden yetkinsiniz, bilirsiniz. Yani şekle uyulmamışsa, yani biçimsel, formel, kurala dair unsura riayet edilmemişse, pardon yine farklı bir renklendirme oldu. Bu Zoom programından kaynaklı.
Birkaç kelimeyi, kavramı tercih etmeye çalışıyorsun. Komple bütün soru kalıbını aynı renge bürüyebiliyor. Evet. Şekle riayet edilmemişse muamele yani işlem veya sözleşme ortadan kalkar sözü aşağıdaki kavramların hangileriyle ilintilidir? Arkadaşlar bakın şekil, kural, norm, form. Bak form, form kelimesinden gelir. Yani formalite, yani formel unsur. Bu hangi şıkla daha çok ilintilidir? Formellik. Kural, formalite değil mi? Nizam bu da buradan gelir. Ama diğer şıkları da gene açıklamaya çalışalım. Hani diyoruz ya usul esasa mukaddemdir. Yani şekil konudan önce gelir. Usul esasa mukaddemdir. Esas usulün kaderine tabidir. Yani esas usule mukadderdir. Onun kaderine tabidir. O yüzden şekle uyulmamışsa, yani formel unsurlara riayet edilmemişse tüm işlem muamelesi yıkılır diyorsak biz buna formalite deriz, formellik deriz. Ama özün önceliği yani o esasın, içeriğin, konunun önceliği. Burada bir nötralize var. Yine fonksiyonellik yine özün önceliğine yakındır. Yani işlevsellik. Bakın burada zaten işlevcilik demişiz. İşlevcilik, işlev, işlevsellik hep aynı şey. Yani e, maddi gerçekle alakalı ama A şıkkı maddi gerçekle değil, şekli gerçekle yani kuralla alakalı. Eşitlik tamamen sorudan bağımsız doldurma bir şık. O yüzden doğru yanıtımızın burada A olduğunu bilmemiz gerekiyor. Evet, aşağıdaki milletler arası ekonomi hukuku alanında önemli faaliyetlerden önemli faaliyetlerde bulunan örgüt, teşkilat ve yapılardan biri değildir. Aşağıdakilerden hangisi? A şıkkı Uluslararası Ticaret Komisyonu demiş. Var. Bak adı üzerinde zaten uluslararası. Uluslararası dediğimiz zaman ilgili mercin Birleşmiş Milletler nezdinde yani bölgesel düzeyde değil uluslararası düzeyde olduğunu bilmemiz gerekecek. Evet, ekonomik kalkınma bak İşbirliği Örgütü demek ki daha böyle uluslararası ve O E C D kısaltması, O E C D eski adı O E E C'ydi yani O E C D bin dokuz yüz altmış bir yılında O E C D oldu. Hatta bu iki bin yirmi e, test usulü kaymakamlık sınavı çıkmış sorusu. Yine Dünya Ticaret Örgütü, Ticaret ve Kalkınma Programı bunlar Birleşmiş Milletler nezdinde uluslararası, bakın neyi sorduğuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. İktisat yani ekonomi hukuku alanında varlık gösteren örgüt, teşkilat ve yapılardır. Şimdi İktisadi ve Toplumsal Meclis ya da Ekonomik ve Sosyal Konseyi kısaltması ECOSOC. E, bu da Birleşmiş Milletler nezdinde faaliyet gösterir ama ekonomi hukuku alanında faaliyet gösteren bir merci ya da birim veya organ değildir. Ekonomik ve Sosyal Konsey olarak C şıkkını e, sunmuş olsak bile daha zor olmasın diye iktisadi ve yargısal meclis dedik. Zaten böyle bir merci, böyle bir birim yok. Yani sorunun çözümünü kolaylaştırmak üzere türetilmiş doldurma ve hatalı bir şık. Doğru yanıtımız bu vesileyle ne olacak? Ceyhan olacak. Evet, benim e, çok sevdiğim soru tarzından biri. Yine ÖSYM'nin hakimlik sınavında e, sevdiği soru tarzından biri. E, birçok e, üstad, hoca, kitap yazarına bakın. E, sorular genel itibarıyla klasik oluyor ama böyle olay, hikaye ya da direkt e, şahısla kayyım sorular ÖSYM'nin yani merkezi sınav sisteminin genel itibarıyla adli ve idari yargı hakimliği sınavlarında sevdiği tarz. Evet, Ahmet isimli Türk vatandaşının kendi ülkesindeki yaşam koşullarını yani hayat standartlarını yani ekonomik imkanları beğenmeyerek daha iyi yaşam yani refah olanakları, imkanları için, bakın daha iyi yaşam olanakları için Almanya'ya göç etmesi. Arkadaşlar, göç ibaresi varsa bir soru, soru kalıbında şunu çok rahat idrak etmemiz gerekiyor. Ekonomik amaçla ben bir ülkeden başka bir ülkeye göç ediyorsam ben göçmenim. Bak göç, göçmen daha doğrusu men yapım ekiyle daha farklı bir anlam meydana geliyor ama göçten gelir. Ekonomik göçmenlere daha doğrusu göçmenlere iktisadi bazda göç ettikleri için ekonomik sığınmacı ya da iktisadi sığınmacı ifadesi de kullanılır. A şıkkı alakası sınır dışı edilmiş vatandaş ne olduğunu bilirsiniz. Transit vatandaş arkadaşlar, ben diyelim ki Almanya'da çalışıyorum. Almanya'ya sürekli gidiyorum geliyorum uçakla. Almanya'nın üzerinden uçakla geçiyorum değil mi? Ya da ben Almanya ile aramdaki ülkeler üzerinden şahıs aracımla, taşıtla ya da bir servisle veya bir otobüs, bir minibüsle geçiyorum. Ama o ülkelerde hiç konaklamadan yani transit geçiyorsam transit vatandaşım. Kavram bu. Mülteci arkadaşlar az evvel ifade ettik. Bak Almanya'ya ben göç ediyorum. Türkiye'deki ekonomik şartları beğenmiyorum. Ben göç ediyorum. Almanya'da işçi olarak çalışıyorum. Ama belli bir zaman sonra Almanya'da kalmak Alman vatandaşı olmak istiyorsam benim ne yapmam gerekecek? İltica etmem gerekecek. İşte ben Türkiye'nin ekonomik şartlarını beğenmiyorum. Türkiye'deki temel hak ve hürriyetlerin ileri seviyede olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden ben Alman olmak, Alman vatandaşı olmak istiyorum diyorsam işte bu mülteci, yani iltica eden mülteci statüsüne giriyor. Mülteci iltica eden kişiye denir değerli arkadaşlar. Sığınmacı gene bu kavramdadır. Mesela ne dedik az evvel? Göçmen tabii ki sorunun doğru yanıtı. Göçmene biz ne diyoruz? Ekonomik sığınmacı. Ama ben iktisadi nedenlerle birlikte siyasi, hukuki, toplumsal gerekçelerle de ben bir ülkeye yerleşiyorsam bana sığınmacı denir. Mesela e, birçok konu için direkt mülteci kelimesi kullanılıyor. Gerek e, akademik kaynaklarda, gerek yardımcı teknik kaynaklarda, gerek basın ve medyanın dilinde hep mülteci diyor. Mülteci başka bir şey, göçmen başka bir şey, sığınmacı başka bir şey. Bir de sığınmacılar için geçici hukuki koruma statüsü de var. O da kaymakamlık mülakatlarında soru olarak yöneltilmiş. O da şu anlama gelir. Geçici hukuki koruma ve sığınmacılar için kullanılır. Bakın bir kişi sığınıyorsa sığınmacı, ama Suriye'den kitleler haline Türkiye'ye göç edip sığınıyorsa aileler, sülaleler, gruplar, işte aşiretler değil mi? Kitleler halinde savaş nedeniyle, iç karışıklık nedeniyle Türkiye'ye sığınıyorsa biz bunlara mülteci diyemeyiz. Geçici hukuki koruma statüsüyle biz bunları addederiz. Bunları karıştırmamız gerekiyor. O yüzden doğru yanıtımız Denizli. Evet, birinci denememizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. beş soru var. üç milletlerarası hukuk, iki milletlerarası özel hukuk veya tam tersi. Bunun oranını, dağılımını merkezi sınav sistemi yapacak. E, sınav soruları ilk yıl olması hasebiyle belki bundan bir nebze daha kolay olur. Ama biz gerek kaleme aldığımız üç yüz elli dört sayfalık konu anlatımlı, yine yüz yetmiş sayfalık e, soru bankası nezdinde çok kapsamlı ayrıntılara girerek ve soru çözümleriyle tüm konuların genel tekrarını sağlamak suretiyle İlk yılda işimizi en iyi şekilde yapmaya gayret ettik. Belki çok böyle e, biçimsel, formel kurala dair hatalar olabilir. Yani yüzde bir, yüzde sıfır virgül beş oranında. Ama ilk baskı dahi olsa gerek e, konu anlatımı gerek soru bankası nezdinde tam teşekküllü bir çalışma ortaya koymaya gayret ettik. E, bu denemelerin de zaten e, nihai amacı sizlere dersi, konuyu öğretmek, kavratmak değil, eksikleri göstermek. İnşallah güzel bir e, başlangıç denemesi, tecrübesi edinmiş olduk. Bir dahaki denemede görüşmek üzere.